Hepiniz hoş geldiniz diyorum. Gerçekten bu güzel, bu mutlu günümde beni yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum. Gerek çiçeklerinizle, gerek sizin gibi çiçek insanların burada olması gerçekten heyecanlandırdı. Viyana'dan sonra Beylikdüzü'de böyle muhteşem bir açılış yaptık hamdolsun. Bahçeşehir'de Rabbim nasip etti. İnşallah sizlerin de katılımıyla daha güzel olacak. Gerçekten hepiniz benim için çok değerlisiniz. Mekanınızdan, yerinizden buraya kadar atmış olduğunuz adımlar gerçekten Kabe'ye gitmiş gibi oldunuz. Hepinize ayrı ayrı özellikle teşekkür ediyorum. Hepinizi canı gönülden çok seviyorum. Canımsınız. Bundan ötesi yok.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemil ehvali vel afat ve takdilena biha cemi'al hacat ve tutahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfe'una biha indeke a'let derecat ve tubelliguna biha aksal gayat min cemil hayrati fil hayat ve ba'del memat inneke ala kulli şeyin kadir. Ya basitullezi yebsutur rızka limen yeşâ'ü bi gayri hisab. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala'l Fatiha.
Yönetim Kurulu Başkanımız Cafer Bey'in de dile getirdiği gibi hepiniz bizler için ve Cafer Bey için cansınız. Mekanımız hayırlı uğurlu olsun, Allah utandırmasın diyoruz Aslan ailesine. Buyurun efendim. Mugga Mug Kulübü 58 Türkiye'de 3. şubesiyle Bahçeşehir'de hizmetinizde. Hasan Bey devam ediyoruz, devam ediyoruz.